Şu sandığı ben açabilir miyim?
Aç buyur aç.
O güzel sandık Emre'ye düştü ha.
Yok şey.
Tamam onu sen açarsın tamam. Bir dahakine sen aç.
Oğlum güzel.
Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Üç Kafa At kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Brawl Stars'ın yeni bir bölümündeyiz. Ee, eski bir serimizde, çok sevilen bir serimizdeyiz.
O kadar şey yapma lan, yakınlaşma.
Ya Baran.
Özür dilerim.
Çok sevilen bir serimizdeyiz. Bugün ne yapacağız Baran?
Gençler. Oğlum. Lan o kadar emek yaptım. Biriniz demedi abi ben vereyim. İşte e, siz açın demedi. Bu arada yanımızda bir zenci var. Kim o ya?
Zenci.
Zenci. Öpüş.
Ben Emir, ben geldim. Şey ben bunlarla Brawl Stars şeyi çek şey.
Emir sence kaç karakter çıkacak?
Ka çok ağam şahım bekleme.
Kaç numara? Bir dakika, kaç tane sandığımız var?
altmış tane yapmış.
altmış tane var biraz.
Bir tane, hepsi hangisi efsane?
Ka yedi sekiz tane güzel sandık var.
Şu. Aynen.
Tamam o zaman üç tane güzel karakter çıkar.
Tamam Hakan aç hadi bismillah gençler. Bereket Allah'tan siftah Emir'den hadi bakalım.
Hadi.
Burnuyla açıyor güzel burnu.
Burnuyla açtı ve lan!
Oğlum, hiçbir şey çıkmadı. Ha orası yanması lazım, aldın.
Tamam.
Aldın mı?
Hı hı.
Baran'da sıra.
Al Emir.
Baran'dan bir şey çıkmadı.
E, şey. Oo Furkan sırası bana ne bana ne. Ya. Evet Emir sende. Gençler sizler de yorumunuzu yapın.
Emir gene burnuyla açtı ve
Al.
Kanka bir şey söyleyeyim.
Gençler siz de şu an tahmin edin kaç tane çıkacak.
Ben
Bir dakika, bir dakika.
Evet Emir gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, oyun sesini kıstık ve devam ediyoruz.
Ben açıyorum. Ee,
Baran'dan hiçbir şey çıkmadı.
bana bir şey çıkmaz ki, ben çünkü şanssızım amına.
Ben de sıra, ben de sıra mı?
Kimde?
Ya açın kanka. Ya burnunu aç. Bir elini açmaya çalışın. Bir elini açar mısın?
Ha dur bir dakika dur.
Ne oldu?
Ee, bunu ben açsam, bunu açsam. Baran'a kalıyor ya.
<laughs> Ya aç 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 işte bu.
Emir sen aç ya.
Aç Emir aç aç aç. Bas kanka. Kır.
Güzel sandığı Emir'e bıraktım. Ya bir git be, bir git be kardeşim be.
Çıkmıyor ki kanka ya. Emir en iyi sandık bu. Ya çık lan ben açacağım.
Ne açayım?
Altı yazarsa karakter çıkmış demektir. Ya Allah belanı versin ya.
Oğlum ya, Baran çok şanssız.
Yok ki yok ne?
Ne yazması lazım?
Ya suratına bir tane vurayım ya.
Ne yazması lazım?
Kanka altı yazmış lazım.
altı tane yazmışsınız bana.
Orada beş yazıyordu ya. altı yazmış çıkıyor. Evet.
Evet ben.
Aç kanka.
Ve
Ben şu sandığı ben açabilir miyim?
Aç buyur aç kanka.
o güzel sandık Emre'ye düştü ha.
Yok şey.
Tamam onu sen açarsın tamam. Bir dahakine sen aç.
Oğlum güzel.
Oy! Ne lan bu?
La oğlum ben Emir'i.
Bu ne bu ne bu ne? Nani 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 çıktı.
Ya! Luis Nani'nin akrabası biliyor musunuz mu?
Bana oğlum niye bu kadar seviniyorsun?
Karakter çıktı.
Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz hayırlı olsun.
Evet gençler ilk karakterimiz çıktı. Emir'in uğruna. Hoş geldin kardeşim benim.
Hoş bulduk.
Evet aç. Kim açıyor?
onuncu da çıktı ve bence uzun bir süre çıkmayacak.
Bana güzel sandık verin ya.
Tamam kanka.
Oha.
Bunu ben açayım.
Baran açıyor ve hiçbir şey. Var onu sen aç.
Al bunu da sen aç Furkan.
Güzel sandık sana bıraktım.
Bunu da aç.
Gençler lütfen bayağı like atın ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Yapma be Brawl Stars. Oo, Emir'e
Aç hadi aç.
Şu ikisini ben açacağım o zaman.
bak.
Oo aynen tamam, bu ikisini aç.
Sal bana sal.
Emir açtı ve lan ne oluyor?
Hadi. Oy!
Oo!
Dur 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 dur.
Messi! Messi dur dur dur. Şimdi arkadaşlar arkadaşlar
Karakter karakter karakter.
Valla.
şimdi karakter çıkacak.
Ay karakter çıktı.
Bakayım.
Belki aksesuar çıkabilir.
İnşallah karakter çıkar. Ben şanslı olmak istiyorum.
Ama şu an karakter çıkacaksa e, hangi karakteri tahmin edin arkadaşlar, yorumlara yazın.
Crow çıktı hadi. Emir bas.
Bastı Emir.
Ya Allah belanı versin ya.
Aksesuar çıktı bak.
Ben açıyorum ben açıyorum ben açıyorum. Ben tekrar
Tamam hadi yine sen.
Ben dedim sana yükseltme yedilere. Demedim de. altı yazarsa karakter.
Altı. Ya Allah
beş
Ne
belanı ya.
yazdı.
yapayım ya?
Neyse Emir'in canı sağ olsun. Yine bize bir şey çıkarttı.
Yani aksesuar çıkarttı.
Al.
Bu ne amına koyayım? Bana gelene bak ya.
Küfür ediyor ya.
En
Böyle bir şey.
O ne iş? O ne işe yarıyor?
güzel en güzel kutu geldi bana.
Kanka o güçlendirici. E, ulti gibi bir şey.
Hmm.
Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu ve Baran bir şey çıkartamadı. Bende sıra.
Evet.
Ve lan oğlum ya çok hızlı açtım.
Oğlum çıktı çıktı zannettim ha. Dur kime verek Furkan?
Ne oğlum ya?
Kanka Edgar'a ver.
Ay ne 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 Edgar'ı?
Ha, ne diyor fark et.
Luis'ine niye verek oğlum?
Luis Nani eski Fenerbahçeli oyuna girmiş.
Neyse sakin ol. Tamam.
Emir aç.
Emir aç kanka.
Denem aç.
Kanka ben açmadım hiç ondan.
Ha bu açsın bu açsın.
Ben, ben açayım abi.
Tamam.
Ya.
Abi ne olur.
Aç aç.
Bismillah. Bismillah. Lan! Oğlum ya.
Yok abi bende şans yok ki kanka, bende vallahi yok.
Arkadaşlar bu arada hiç bek e, bu tek olmayacak. Daha birkaç tane hesabımız var. Onlarla da açacağız.
Evet bayağı var bayağı. Siz bu bu videonun like'ı çok önemli. Kaç like gelsin Emir?
seksen sekiz.
seksen sekiz. İyi bir rakam.
Bir şey çıkmadı. Bende sıra. Bunlar niye vereceksin?
İzlememizden daha çok bir rakam istiyorum.
Bunlar niye?
Luis niye ver? Bence iyi gidiyoruz.
Evet, büyük kutudan ne çıktı? Salatalık çıktı.
Bayağı iyi. Of oğlum bayağı taş gelmedi mi Elmas?
Hmm. İyi mi dersin lan?
Tamam buyur aşkım.
Ben açabilir miyim?
Hadi o, bunu ben açayım.
Oo bak bir şey.
Bunu Baran açsın.
Aynen.
Onu sen aç.
Geliyor.
Bakalım.
Bence çık, çıkacak karakter ya. Yeter. kırka geldik.
Dur reis. Hadi Emir.
Çıkmadı. Hadi Emir.
dokuz yazsın, on beş falan yazsın. Aha kaç, aha. Kaç çıktı acaba?
Aa, çıkmadı.
Emin misin?
Hmm.
Emir ya. Heyecanlandım bir an.
Ben de.
Evet, devam ediyoruz.
Çıkmıyor ki kanka ya.
Çıkmadı ya. Baran çok şanslısın.
Abi yirmi yetmiş beş kime vereyim? Colt. Tamam.
Oğlum Baran zaten karakterden çıkacak galiba.
Oğlum bayağı elmas geldi lan.
Kim açıyor? Ben mi açıyorum? Ben açayım.
Ha, ben hiç açmadım lan hiç.
Açtı sen bir tane. Ben bir tane açtım.
Ha, tamam aç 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 aç. Oo.
altı. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim.
Aç kanka. Oo. Ya Allah belanı versin ya.
Oğlum bu ne? beş ne? beş. beş ne yapalım biz?
beş bir lazım. Ama bitti biliyor musun? Çok az kaldı he. Abi iki tane daha versin ha.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Emir al kanka aç.
Çıkmıyor, çıkmıyor.
Hadi be. Ya Allah ya.
Ya yapma be. Evet, Baran açıyor.
Buyur Furko.
Oo.
Oo yüz.
yüz.
Bul. Bunu verdim gitsin. Bu. Oy ben açıp siz açtınız.
Açıyor Baran. beş yazdı.
Bir şey çıkmıyor kanka. Yok yok çıkmaz be. Al. Kim açıyor?
Çık be kardeşim be, çık be, ayıp ediyorum be.
Oy.
Hemen açıyorum.
Aç kanka. Evet Emir açıyor.
beş yazdı maalesef.
<laughs>
Çok şanssız gündeyiz.
Supercell kanka bu ne bekliyorsun ki?
Çıkmadı gene. Bunda da çıkmadı.
Ha.
Bunu da sen aç, öbürsünü aç.
Oo. Tamam. Hadi yeter daha.
Alın size, alın size Leon.
Ya Emir nereye vurayım kafamı?
Kanka dirseğine.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum bitti. Oh!
Lan!
Lan aksa. Ne vuruyorsun oğlum? Ya tokat attım ha. <laughs> Siz saçma gitti video ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Ee, abi bu ne ya? İki tane aksesuar çıktı ya.
Oğlum bak sarı ne yapak la biz? Bence daha çıkmaz ya.
Son şey var. Dur bunu, bunu kime vereyim?
Yüzlük var.
Sen söyle kanka.
İn aşağılara. Düşük ne var?
Aa bu var Edgar. Bu, bunun hiç yok. Edgar tamam.
Bas abi, bas abi.
Emir hadi. Lütfen yap be.
Emir kanka son kutumuz bak.
Sert durmaz. Bir kere dokun, bir nazik dokunsan.
Kanka çıkın. Çıkın ben bakacağım. Bakmayın.
Tamam.
Tamam bakmıyoruz.
Çıkmadı suratından belli. <laughs> Gençler ben dünyanın en şanssız insanıyım zaten, beni bilen.
Baran videoda olmasaydı şu an e, bir hepsinden efsane.
Son sandık. O çıktı.
Lan! Lan!
Oy son sandıktan çıktı.
Lan şaka yapıyorsun.
Son sandıktan.
Şaka yapıyorsun.
Son sandıktan.
Şaka yapıyorsun.
Dur burnumla dalacağım. Lan yeter lan.
Babacım sen niye hepsini yedi seviye yaptın ya? Karakter çıkmıyor sana.
Oynamıyorum yok ya.
Aşkın yaman sürmüş yalan gönlümde. Beni terk edip de gittin halde. Sana intizara kıyamıyorum.
Ya bu ne abi ya. Furkan ne diyorsun?
Arkadaşlar maalesef bunlar senin kişi.
Lan mal mısın? Oğlum.
beş yüz.
Kanka kutu sandık açalım ve yanına da Hüsran şeyi koy.
Gördüğünüz gibi bir tane kalmış. Onu da şey yaptık.
Hüsran yaz.
Bakın arkadaşlar yüz taşımız oldu.
Oğlum yok böyle bir şey.
Ee, bir dahaki sezonları alacağız.
Emin bu nasıl bir şanssızlık lan? Bir karakter çıktı ya oğlum, ne şanssızım ben. Kur'an çarpsın var.
Aksesuarı ne yapacağım bana sen ya?
Beyler şey galerici aradı o gün.
Kur'an çarpsın var ya.
Bir arabayı ne yapalım diyor.
<laughs> Sesin çok uzak biraz. Ben duymuyorum. Bunlar nasıl? Tamamdır.
Furkan havuzun suyunu sen mi boşalttın?
<laughs> Evet gençler.
<laughs> Evet arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyen varsa gelsin.
Bir cenabet videonun daha
Tamam ben gidiyorum kanka hamama.
Bize
<laughs>
Ha, bizim evimizde hamam var da şey. Heh.
yani alt katta.
Gelirsin kanka sen.
Ka- hamam temizse gelir bize.
bir cenabet videonun daha sonuna geldik. Evet bitir Furkan.
Arkadaşlar bir dahaki e, sezon olabilir.
TikTok.
E, sezon bize kutularınızı vermek istiyorsanız verebilirsiniz. Discord'dan falan ulaşırsınız bize. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.